Olay Erenler ilçesi Bağlar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre S A ve T C K ile Y A ve A A arasında trafikte tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşen olayda S A ve T C K baltayla kol ve karnından yaralandı. Bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri olay yerinde yapılan iki yaralı hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kavga sonrasında olayın şüphelileri Y A ile A A gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü. Olay yeri inceleme ekipleri olay yerindeki baltayla kan izleri üzerinde inceleme yaparken konuyla ilgili araştırma başlatıldı.
Yeni gelmişim. Sökme. Ben ne bileyim.